Merhaba arkadaşlar, badem yapımını gösteriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir doladım. Zincirin ilk boşluğuna battım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3 zincir ördüm, bir doladım. Bu sefer bunun tam ortasına battım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir dola, ortaya bat. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Böyle ortaya 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir dola, ortaya 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir dola, tam ortaya.